Buyurun acısızlar. Afiyet olsun.
Yasemin.
Buyurun. Afiyet olsun.
He?
Senin neyin vardı ablacığım?
Sizde neler var?
Tavuk var, şiş var, köfte var, böbrek var, dalak var, ciğer var, kuşluk var, taşlık var. Sen ne istiyorsun abla?
Ben çeyrek köfte alayım.
Hay hay. Ekmeğin içini çıkarayım mı abla?
Lütfen. Abi <laughs> ne yapıyorsun sen ya? Öyle çıplak elle olur mu?
Ablacığım biz bu köfteleri sağlık ocağında mı yapıyoruz sanıyorsun? Adı üstünde. Tükürük köftesi. Elimizle yoğuruyoruz bunları. Böyle lezzetli oluyor bunlar.
<laughs> Abi o zaman ben bir tane şiş dürüm alayım. <laughs>
Tamam abla hemen.
Gel canım gel. Gel böyle sen gel. Evet. Ne oldu, adam eliyle çıkardı, ne olacak ki?
Sade sebze dürüm kimindi?
Benim.
Ay aman Aman tanrım.
Nasıl pis pis.
Buyur abi.
Arkadaşlar ayran isteyen var mı?
Var var ben ben
getir.
Ver ver.
Evet ayranlar.
Kim istiyor?
Ben, Ben bana verdi basit.
Ver abi. İki tane versene bize.
İyi ki geldik. Feci acıkmışım.
Bence de.
Ay yesene.
Ünlü olunca böyle yerlere gelemeyeceksiniz. Gelseniz bile rahat rahat yemek yiyemeyeceksiniz. Her yerde hayranlarınız, fanlarınız olacak. Belki bizi bile yanıltırsınız.
Korkut. Şu davul aklını başına getirir sanıyordum ama anlaşılan pek işe yaramamış. Ünlü olduk diye kendimizi kaybedecek değiliz yani.
Öyle deme Yasemin. O kadar ilgili baş etmek kolay bir şey değil. Her gün neler görüyoruz magazinlerde.
Kolay değil tabii ama biz asla şımarmayacağız.
Yavaş ol biraz Yoşi'cim. Hemen havalara girdim bakıyorum. Tam gaz gidiyorsun. <laughs>
Hı.
<laughs>
Bence hak ediyorsun aşkım.
Sen bu gece ne yapsan yaranamazsın, boşuna uğraşma canım.
Kalbimi kırıyorsun ama ha.
Kafanı kırmadığıma dua et. <laughs> Sosyetik güzellerle gizli gizli yemekler, samimi pozlar.
Abart Cemre abart. Buldum bir maden deş bakalım.
Ne ya, yalan mı?
İyi de her şeyi büyütüyorsun. Bir kere Sevgi Hanım sosyetik değil. Ayrıca çok güzel de sayılmaz.
Yuh, yalanın da böylesi.
Ne?
Emre var ya.
Sana ne oluyor aşkım?
Şimdi doğruya doğru. Kadın çok güzel.
Ne oldu? Güzel bir kadın görünce dürüstlüğün mü tuttu?
Ne yani? Ben dürüst değil miyim?
Canım öyle demek istemedim.
Ne demek istedin?
Niye her lafın altında bir şey arıyorsunuz anlamadım.
Bence Korkut haklı. Dakika bir hemen başladınız. Bir havalar, bir tafralar. Albümünüz çıkınca olacakları düşünmek bile istemiyorum.
Saçmalama Can. Bizim kızlar öyle şey yapmaz oğlum. Değil mi Gülçin?
Müzikalden sonra gazetecileri karşımda görünce bir an havaya girmedim desem yalan olur. Sahne ışıkları, alkışlar, gazeteciler, patlayan flaşlar, röportajlar. O kadar muhteşem bir his ki insan kendinden geçiyor. Bugüne kadar kızlarla iyi kötü birçok şey paylaştık.
Birlikte üzüldük. Birlikte güldük. Ama bu gece bambaşkaydı. Sahnede hepimiz bir bütün olduk. Kalplerimiz birlikte attı. Ünlü olur muyuz? Şöhret başımızı döndürür mü? Gerçekten bir şey söylemek çok zor. Ama ne olursa olsun emin olduğum tek bir şey var. Tıpkı bu gece olduğu gibi hep beraber olacağız. Tek bir vücut, tek yürek. Yarın da ormana kamp yapmaya gideceğiz. Eminim ki çok eğleneceğiz. Teyzeciğim ellerine sağlık da bu kadar çok şey kim yiyecek?
Olur mu sarı ördeğim? Açık hava kaç kişisiniz? Yersiniz yersiniz. Gülçin, sen Mert'ten niye ayrıldın?
Kim söyledi bunu, Zeynep mi?
Hı hı.
Sorma teyze. Mert'in içinde koca bir maço yaşıyordu ama son zamanlarda Mert çok değişti. Galiba aramızda düzeldi.
Aferin sarı ördeğim benim. Mert'in kıymetini bil.
Hayırdır teyze? Daha düne kadar Teo ile görüşmem için elinden geleni yapıyordun.
Kim? Ben mi yapıyordum?
Sakın inkar etme teyze. Ben çocuk değilim. Her şeyin farkındayım. Zeynep'le arandan su sızmamaya başlayınca birden Mert Bey de bir kıymete bindi bakıyorum.
Ya ben ne dedim şimdi? Alt tarafı bir soru sordum.
Bilirim ben senin o sorularını.
Yoshi hep yolda, Erense uzayda. Gülçin şıp sevdi. Cemre çok zorlu biri, bir çatı altında.